Kardeşimiz demiş ki umumen şirk toplumu olan bir yerde İslam'ını ızhar etmemiş kişiye müşrik muamelesi yapıp tekfiri için yakinen şirkini bilmek mi lazım? Yoksa muamelede ve muayyende müşrik midir, açıklar mısınız? Kardeşler ben bununla alakalı zaten bir ders yaptım. Yani tevhid müdafası derslerinin arasında hükmü İslam, hakiki İslam diye bununla alakalı bir ders yaptım. Bu soruyu soran kardeşimiz onu dinleyebilir ayrıyeten ama ben kısaca özetleyeyim inşallah. Biz bu toplumun geneli müşriktir dediğimizde veya bu bir şirk toplumu veya cahiliye toplumudur dediğimizde bunlar isim isim, fert fert 7'den 70'e müşriktir demiş olmuyoruz. Allahu alem. Yani şimdi mesela diyelim şu kapının önünden biri geçiyor. Sen diyorsun ki bunun hükmü nedir? Müslüman da olabilir, kafir de olabilir. Beni ilgilendirmiyor. Yani hükmü beni ilgilendirmiyor. Kapının önünden geçen bir adamla benim İslamlık veya küfürlük bir münasebetim söz konusu mudur? Değildir. Müslüman olan birine kafir derim, kafir olan birine Müslüman derim. Boş yere Allah katında kendimin hesaba çekileceği bir durum oluştururum. Ne zaman beni ilgilendirir? Onunla muameleye gireceğim zaman. Kız alıp vereceğim zaman, namaz kılacağım zaman, kendisiyle İslam'ın şahitlik, velayet gerektirdiği bir bağ kuracağım zaman, o zaman karşımdaki insanın hükmünün ne olduğunu bilmem gerekir. Böyle bir yerde de yakinen benim ne olduğunu bilmeme gerek yoktur. Yani ben önce onu tanımaya çalışırım. Tanıdıysam tamamdır, bu yakindir. Tanımıyorsam bakarım İslam alameti mi ızhar ediyor, küfür alameti mi ızhar ediyor? İslam alameti neydi? Müslümanları müşriklerden ayıran ve sadece Müslümanlara has olan şeylerden birini mi yapıyor, yapmıyor mu? Yapıyorsa Müslümandır derim zahiren. Yapmıyorsa içinde yaşamış olduğu topluma tabi olaraktan, onu yöneten yöneticiye tabi olaraktan ve anne babasına tabi olaraktan, yani tebeiyet ahkamı ile üç ayrı başlıktan ben derim ki ben bu insana bir müşriye yapmış olduğum muameleyi yapıyorum diye. Bunun için de yakın bir bilgiye ihtiyacım yoktur. Çünkü bu muameledir. Muamele de zan üzerinden kuruludur. Bu konuda İslam'ın kabul etmiş olduğu zan kafidir.